Ve Samsun belgeselimizin ikinci günündeyiz.
Hı hı.
Ee, bugün nereye anlatacağız?
Tel meyve.
Çarşambayı anlatacağız. Ama çarşambayı sel almadan.
Sel almadan kesinlikle.
Karadeniz'in şirin ve güzel ilçelerinden biri olan Terme, Samsun ilinin doğusunda yer alır. İlçenin ortasından geçen dere ilçeyi iki yakaya böler. Terme'de kilometre kareye düşen insan sayısı fazla, ilçe toprakları ise dardır. Bu nedenle ilçe çok kalabalık ve yoğundur. İlçede on iki tane fındık, yedi tane pirinç fabrikası vardır. Tüm köylüler ağırlıklı olarak fındık hasadıyla uğraşır. Terme'de yem sanayi ve mısır tarımına dayalı sanayi tesisleri mevcuttur. Kavak yetiştiriciliği ilçede çok yaygındır. Dünyanın ikinci büyük kavak ormanlığı Terme'dedir. Melis Çamlığı ve sahilleri hem mesire yeri hem de plajıyla turistik yerlerin başında gelir. Termodon, Terme Çayı kıyısında Temiskra Antik Kenti, Sarayköy'deki hamam kalıntıları ve su kemerleri, Çoban Yatağı ve Kumcuağız sahilleriyle Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce yaban hayatı koruma sahası olarak belirlenen Simenit ve Akgöl gölleri, Terme'nin diğer turistik yerlerindendir.
Samsun'un tam doğusundan başlayalım dedik. Neden doğusundan başlayalım istedik? Çünkü Samsun'un en doğusunda Ordu sınırına yakın Akçay Mahallesi. Daha doğrusu eski köy olan, şimdi Büyükşehir yasasıyla, yani bütün şehir yasasıyla mahalleye dönüştürülen Akçay'dayız. Neden burada olduğumuzu sorarsanız, burada termik santrali yapılmak istiyoruz bu bölgede. Kömür yok. Kömür havzası yok. Kömür ta Singapur'dan ya da uzak doğu ülkelerinden getirilecek buraya. Burada termik santrali kurulacak. Maliyeti çok çok daha yüksek ve o zamanki elektrik, e, bizlerin evine gelen elektrik fiyatında hesap edin artık. Evet, Akçay'dayız dedik çünkü burada bizi bekleyenler de var. Hemen yanlarına geçiyoruz.
Terme Çevre Platformu Sözcüsü Zekai Altınpala. Hoş geldiniz.
Sizi
Terme Genç Osman Şahin.
Genç Osman Şahin. Başka siz de tanıyalım.
Terme Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Cemal Akyazı.
Şimdi biraz önce söylediklerimi duydunuz. Burada bu, bu bölgede hiçbir kömür ocağı yok diye duydum ben.
Evet, doğrudur.
Yok değil mi?
Doğrudur.
Havza var mı?
Havza da yok, kömür havzası da yok burada.
Yani e, yakın çevrede hiç öyle bir şey yok.
Yakın çevrede kesinlikle kömürle ilgili bu şekilde ne bir havza ne de böyle kömür çıkarılan herhangi bir yer yok.
Tamam. Şimdi kömüre tekrar döneceğiz. Havzaya da hatta e, buradaki yapılması gereken istenilen termik santrale döneceğiz. Şimdi e, termenin sorunlarından başlayalım önce. Ben önce şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgili izleyiciler, ben bu yörenin çocuğuyum ve eskiden buralarda derlerdi ki bu Samsun Ordu arasındaki en modern yer Terme'ydi. O nedenle de insanlar buluşmak için Terme'de bir pastaneye gelirlerdi. Ben çocukluğumda hatırlarım. Martı Pasta Salonu derlerdi hatta. Reklam olmayacak nasıl olsa. Ee, o termeden bu termeye neler oldu böyle? Bu kadar nasıl geri gitti?
Evet, sizin söylediğiniz gibi gerçekten Terme, güzel Termemiz bundan yirmi yirmi beş yıl önce Ünye ile Çarşamba arasında gerçekten ikisinin de kıskandığı bir ilçeydi. Ama son yirmi yirmi beş yılda gerçekten ülke Termemiz e, çok geriye gitti. Şimdi Termemizin gerçekten sorunlarını biz saymakla bitiremeyiz. En başta gençlerimizin işsizliği. Gençlerimiz şu anda yani kafe köşelerinde, internet kafelerinde zamanlarını geçiriyorlar. Şimdi Terme'de tabi gençlerin buralara akın etmesinin belli başlı nedeni e, Terme'den herhangi bir siyasimiz çıkmadı veya çıkan siyasiler, siyasiler de Termemizle ilgilenmedi. İstihdamı sağlayacak herhangi bir yatırımlar da yapılmadığı için gençler de kendilerini avutmak için mecburen internet kafelerde zamanlarını geçiriyorlar.
Biraz önce sizinle buluşmaya gittiğimizde o sokakların halini gördük. Her taraf kuru, sokak araları çamurdan geçilmiyor.
Vallahi şimdi ben
Kazılmış, e, ne kadar oldu oralar kazılalı?
vallahi oralar kazılalı, biz Cumhuriyet Halk Partisi binamızı dört yıldır oraya taşıdık. O caddede biz dört yıldır orada ikamet ediyoruz.
Dört yıldır çamuru çiğniyorsunuz.
Evet, dört yıldır mesela biz buradan Samsun'a gittiğimiz zaman hangi köyden geliyorsunuz? Biz de diyoruz ki keşke köyden gelsek. Köylerde yani bu çamuru kesinlikle e, şey, e, bulamayız. Biz Terme'nin göbeğine, Terme'den şehirde oturuyoruz ama mecburen çamur çiğniyoruz. Yani bu şekilde bir sorunumuz var.
Genellikle derler ki hükümet partilerinin olduğu belediyelerde işler iyi gider. Ama Samsun bölgesinde gördüğümüz kadarıyla hiç de iyi gitmiyor.
Şimdi e, bu büyükşehir yasasıyla Termemiz gerçekten bir hizmet almıyor. Şimdi e, halkımız belediye, mevcut belediye başkanına gittiği zaman büyükşehir adres, adres gö- gösteriyor.
Evet başkan, e, bu e, nedir bu termik santral olayı?
Evet, hoş geldiniz tekrar. Termik santral olayı e, özünde Terme için genelde Orta Karadeniz, Samsun bölgesi için gerçekten bir hançerdir. Orta Karadeniz'in en verimli ovası Bafra ve Terme, Çarşamba ovalarına saplanan gerçekten bir kara hançer gibidir. Neden derseniz burada iki bin sekiz yıllarından itibaren bir doğalgaz çevrim santrali yapıldı. Ona bir şekilde sessiz kaldı toplum, fakat bugün geldiğimiz noktada onun hemen yanı başına e, ithal kömürle çalışacak bir termik kömürlü termik santral yapılmak isteniyor. Bu ki burada ham maddesi olmayan bir santral e, dış girdisini olduğu gibi dışarıdan ithal ederek karşılayacak. Bu da bizim enerji bağımlılığımızı kat be kat artıracak bir şekildedir. Şu ortama geldiğimizde e, Türkiye'nin enerji bağımlılığı doğalgaz kömür olarak yüzde altmış seviyelerine ulaşmıştır. Bu santral kurulduğu takdirde mücadele ediyoruz. Topyekün bu bölge olarak topyekün mücadele ediyoruz. Eğer e, kazanamazsak olayı, bu bölgede bizim birincil e, geçim kaynağımız köylünün fındıktır. Burası bu bölge olduğu gibi organik tarım fındık bölgesidir ve Terme'nin en büyük geçim kaynağı odur. Termik santralin kurulacağı alan bizim çocukluğumuzda pirinç tarlaları, çeltik tarlaları ki bugün birinci ana gıdamız pirincin menşeidir. Dolayısıyla bu bölgede tarım yapmak mümkün olmayacak sektörlerdir.
Hükümete bu konuda hiç müracaatlarınız oldu mu?
Evet, e, evet e, biz bu şekilde mücadelemizi üst seviyelerde imza kampanyalarıyla e, lobi çalışmaları sürdürüyoruz.
Ne cevap aldınız?
Bunlar e, bir şekilde bize olmayacak sinyalleri gibi veriyor ama biz bunlara güvenemiyoruz. Çünkü iktidarın enerji politikaları rant üzerine kurulu. Bizim şu anda e, elektrik üretimimiz e, kesinlikle e, tüketimi karşılayacak seviyede yeni bir yapılanma. Biz her yıl yüzde yedi büyüme imkanına kavuşabilirsek bu tür enerji politikalarına ancak ihtiyacımız olur ki büyüme imkanlarımız zaten iki bin on beş yılı itibariyle yüzde üç seviyelerinde planlanıyor. Biz yüzde yedinin üzerinde büyüyebilirsek bu enerji santralleri ihtiyacımız var. Şu anda kurulu kapasiteleri zaten üç yüz kırk bir bin megawatt gücünde. Dolayısıyla üretimimiz, tüketimimiz karşılayacak seviyede. Biz e, temiz hava, temiz nefese ihtiyacımız var. Kirli istihdama karşıyız. Halkı o şekilde galeyana getirmeye çalışıyorlar. Bu tür e, santraller kesinlikle istihdam alanları değil. Tersine işte e, afişimizde de belli. Ömür mü istiyoruz, kömür mü istiyoruz, yoksa sonucunda ölüm mü bizi kucaklayacak? Biz buna karşı çıkıyoruz. Hep beraber Beyaz Çemberler Hareketi, Kadın Hareketi'nin başlangıç noktası Akçay bölgesi.
Oraya geleceğiz.
O şekilde mücadelemiz kat be kat artarak sürecektir.
Karadeniz, Karadeniz bugüne kadar e, doğasıyla, e, temiz havasıyla ünlüydü.
Tabii ki.
Bu saatten sonra herhalde bu havayı zor bulunacak.
Zor buluyoruz çünkü bölgemiz en kirli illerden birisi seçilmiştir.
Ee, Çevre Mühendislerin Odası'nın açıklamasına göre Avrupa Birliği kirlilik desibel oranı veya P P oranı elli oranında olması gerekirken bu yüze yükseltilmiş Türkiye normlarına göre, ama Samsun bölgesinde kirlilik oranı dört kez iki yüz birimini aşmıştır. Bu da demektir ki şu ortamda Samsun bölgesi kirliyken bu tür termik santrallerin çevreye vereceği zararla bu bölgeler yaşanmaz hale gelecektir.
Evet.
Halk T V olarak Terme'ye hoş geldiniz. Şaban Bey'e bu ilgiyi gösterdiği için çok teşekkür ederiz. Çevreye gelince Terme'nin bir çevresi var. Yeşil, suyu içilir, balığı yenir, eti yenir ve Terme tarımla geçinen bir kaza. Eğer bu santrallar böyle üst üste Terme'ye gelir yığılırsa Terme terk edilen bir memleket olur. Terme boşalır, Terme'nin işi biter. Onun için biz bu gibi çevreyi bozacak, kirletecek ve insanlara tek tek kanser yapacak yatırımları istemiyoruz. Zaten bir istihdamı da yok bu işlerin. Onun için valla ilçe başkanım gerekeni anlattı.
Peki, peki, evet.
Platform başkanım da gerekliliğini anlattı. Benim onlara fazla ilave edeceğim bir şey yok.
Peki Terme'de e, son dönemlerde belediyeler çalıştı mı? Hükümet yanlısı olmasına rağmen, hükümet e, belediyesi olmasına rağmen çalıştılar mı?
Bütün şehir olarak e, kabul edildi, meclisten geçti. Terme'nin işi o zaman bitti. İlçe köy oldu, mahalle oldu, bitti. Hiçbir hizmet gelmiyor, doğru düz bir şey gelmiyor. Belki geliyor da biz fark edemiyoruz. Her taraf berbat içerisinde. Gördünüz işte mahallelerin arasında gezilmiyor. Ortalık eşilmiş, deşilmiş. Partinin önünü gördünüz. Hal yapıldı, binası açılmıyor, ruhsat alamıyorlar. Ruhsatı yok. Karmakarışık bir durum.
Siz Akçaylı mısınız?
Biz, evet, Akçaylıyım ben, e, aynı zamanda e, Akçaylılar Dernek Başkanıyım. E, yani Akçay e, bir çekilmez hale geldi. Zaten e, vardı bir termik santralimiz burada. İkincisi de yapılıyor, şu, yapılmak isteniyor şu anda ama biz buna karşıyız, yani yaptırmamaya çalışıyoruz. O yüzden e, yani buraları böyle şey olması çok e, temiz kalması artık e, bitti gibi. Öyle gözüküyor da. E, biz de işte bunun mücadelesini yapıyoruz. E, İnşallah yaptırmamaya çalışıyoruz bu santrali. E, o yüzden e, halkımız da zaten buna büyük bir tepki gösteriyor. O yüzden e, hep beraber olalım diyorum. E, bu termik santrali yaptırmayalım buraya.
Peki, teşekkürler. Evet, beyaz çemberlere gelelim şimdi. Nedir bu beyaz çember olayının hikayesi?
Beyaz çember temizlik, paklık, aklık, e, sağlık, sıhhat. O yüzden beyaz çember.
Beyaz çember termik santrale hayır.
Hayır, evet.
Evet, ben de aynı katılıyorum. Beyaz çember e, sağlık yönünden çok önemli.
Çemberimde gül oya dediğimiz olay, e, kameramız biraz zoomlarsa eğer gül oyalarda gözüküyor böyle. Evet, sizden de görüşünüzü alalım.
Ben şimdi evet boncuklu oldu biraz.
Sizinki boncuklu olmuş ama. O, o...
<laughs> Şimdi termik santral yapıldığı zaman e, bu zehirin her yönden toprağı etkileyeceğini, suyu etkileyeceğini, hayvanlarımızı etkileyeceğini, gelecekteki çocukları etkileyeceğini düşünüyorum ben. Çocuklarımızın sağlıklı, güvenli bir şekilde yaşaması için termik santrale hayır diyorum.
Burada röportaj başlamadan önce sohbetimizde bir limandan bahsetmiştin. O liman nedir? E, liman buraya iş oranı sağladı mı?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bu liman buraya yapılırken Termeli'ye bin tane işçi istihdamı sağlanacağı söylendi.
Bin tane işçiyle ortalama üç dört bin kişilik aileyi geçindirir.
Evet, üç dört bin kişilik bir aileyi geçindirici, evet, esnafa da katkısı.
Esnafa da katkısı ayrı.
Şimdi başlangıçta bu şekilde yapıldı. Gerçekten bizim Terme halkı saf, inanan insanlar.
Tam bir Anadolu insanı.
Karşı tarafa tam bir Anadolu insanı dediğiniz gibi. Şimdi e, yapıldı santral, burada, buraya termik santral limanımız ve buradaki tersane yapıldı. Tabii e, devamında bir iki tane e, yeni gemi yapıldı burada, inşa edildi. E, devamında bir iki tane tamir yapıldı. Ondan sonra başlandı burada söküm yapılmaya.
Sökümde de e, tehlikeli değil mi bu söküm yapılması?
O vallahi söylenen, şimdi doktorlarımızın e, sağlıkla ilgili, sağlık kuruluşlarının söylediği, şimdi burada kanserojen maddelerin burada yaygın olduğu bu gemilerde, bunun da hava yoluyla bizim sağlığımızı gerçekten etkileyeceği ve etkilediği söyleniyor. Bizim Termemizde gerçekten şu anda kanser vakalarında bir artış var. Bunun herhalde e, nedenini e, pek söylemeye, şey yapmaya gerek yok. Nedeni belli. Bu kanserojen madde üreten bu gibi şeyler burada arttıkça kanserli hastalarımıza gerçekten çoğalacak bunlardan.
Peki başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Terme ile ilgili?
Şimdi Terme ile ilgili ben şöyle söyleyeyim. Termemiz e, şimdi aşağı yukarı yirmi beş yıldır aynı zihniyetten gelen belediyeler tarafından yönetiliyor. Terme'de e, bir şehir içini beraber gezmiş olsak çarpık bir kentleşme var. Şimdi e, trafiğin nereden nereye gideceği hiç belli değil. Şehir işlerine bakıyorsun, şimdi bir altyapı çalışması yapılıyor. O, o caddenin altyapısı bitirilmeden başka caddeye geçiliyor. İnsanlar gerçekten evlerine gitmekte aciz duruma geliyorlar. Araçlarını park edecekleri yerlerimiz zaten yok. Yani Terme'nin sorunları ben de sayamam. Yani Terme'nin halkına tek tek sorsanız herkes bir sorun ben söyleyeceğine inanıyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Terme'den bu kadar. Biz buradan çarşambaya gidiyoruz. Biraz sonra çarşambada görüşmek dileğiyle diyoruz.
Şimdi de Çarşamba Ovası'nın verimli topraklarından ismini almış ilçemiz Çarşamba'dayız. Çarşamba, Karadeniz bölgesi, Orta Karadeniz bölümünde Samsun ilinin nüfusu bakımından üçüncü büyük ilçesidir. Çarşamba yöresi milattan önce dört binlerden itibaren bir yerleşim merkezidir ve Hitit-Frig egemenlikleri altında kalmıştır. Milattan önce sekizinci yüzyılda Amazonlar yaşamıştır. Yeşilırmak'ın Çarşamba Ovası'na çıktığı yer yakınında ırmağın iki yakasında kurulmuş olan ilçe merkezinin adıdır. Çarşamba ilçesi Trabzon iline bağlı Canik Sancağı'nın ilçesi olarak kurulmuş, Samsun bağımsız il olunca Samsun iline bağlı ilçe olarak yönetilmiştir. Mavi Akım BOTAŞ doğalgaz hattının Rusya'dan karaya çıktığı yer Çarşamba'nın Demirli köyüne bağlı Durusu mevkiidir. İlçemiz iki bin beş yılının sonunda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve İtalyan Devlet Başkanı Silvio Berlusconi tarafından da ziyaret edilmiştir.
Çarşambayı sel aldı, bir yer sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı demişlerdi yani türküde. Sevgili Yıldıray Çınar söylemişti bunu ve bir zamanların en tutulan türküsüydü. İşte biz o selin aldığı çarşambadayız. Samsun'un en güzel ilçelerinden birindeyiz. Ancak yıllardır burada hükümetin yakınında olan, hükümetin yanlısı olan, hükümetten olan bir parti iktidar olmasına rağmen çarşamba eskisi gibi kalmış, devam etmiyor, daha ileriye gitmiyor. Onun için geldik sorunlarını aktaralım dedik. Atatürk'ün en önem verdiği Samsun ilinden başladık sizlere. Terme'den başlamıştık ve şimdi de Çarşamba'dayız. Öncelikle Çarşamba Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
İzleyicilerimize tanıtabilir misiniz kendinizi?
Cumhuriyet Halk Partisi Çarşamba İlçe Başkanı Süleyman Bilici. Öncelikli olarak bu kış gününde e, sanki yazı andıran bir havada bizlerle olduğunuz için sizlere hoş geldiniz diyorum. Ayrıca bu programı bize ayırdığınız için hepinize Halk T V ekibine teşekkür ediyorum.
Evet, konumuz Çarşamba. Çarşamba ile ilgili Çarşamba'nın sorunlarını anlatır mısınız?
Çarşamba deyince akla ilk gelen tarım.
Bizim burada Çarşamba Şeker Fabrikası diye tamamen tarıma dayalı bir fabrikamız var idi. Bundan e, iki bin iki yılında A K P iktidar olmadan önce çiftçisinin, esnafının, nakliyecisinin mutlu olduğu, huzurlu olduğu, Çarşamba'ya bir katma değer olarak kazandırılan büyüklerimizin de bundan önceki ülkemizi yöneten büyüklerimizin de büyük bir emek harcayarak yapmış olduğu fabrikamız sosyal amaçlı kurulmuş idi. Maalesef A K P'nin uygulamış olduğu tarım politikası sayesinde şu anda dört beş yıldır üretim yapamaz hale gelmiştir. De,
Yani duraklama devri e, A K P'nin iktidar olmasıyla mı başladı?
tamamen A K P döneminde durakla, duraklama dönemine girmiş olup A K P ile birlikte Çarşamba'da, tarımda, pancar şekeri de, çiftçi de yok olma aşamasına gelmiştir.
Yeşilırmak'ın denize döküldüğü bölgedeyiz ve oldukça da verimli bir toprakları vardı buranın. Hala vardır ama neden tarım bir anda böyle durdu?
A K P'nin uygulamış olduğu tarım politikası.
Nedir
Tabii ki burada gübre fiyatları almış başını gidiyor. İşçilik almış başını gidiyor. Mazot almış başını gidiyor. Ama tarıma verilen destek, tarım ürünleri aynı yerde aynı yerde durak, duraklama devresinde.
Ee, çarşambamıza geldiniz, hoş geldiniz. Hepinize e, teşekkür ediyorum. Çarşamba'nın tanıtımı için Halk T V sevdiğimiz bir kanal. Ee, çarşambayı tercih ettiğiniz için hepinize teşekkürler ediyorum.
mesela? Çarşamba'nın sorunlarıyla ilgili bize neler söylersiniz?
Efendim, çarşambanın sorunları e, başkanımızın anlattığı gibi e, tarım bölgesi burası. E, hükümetin yanlış politikalarından girdilerdeki, girdilerdeki e, mazot, gübre fiyatlarının yüksek oluşundan köylü tarımı e, şey yapmıyor, e, tercih etmiyor. Fındık tek e, sezonluk ürün olduğu halde işte yükseklere destek veriliyor, şu oluyor. E, verimli toprakları fındıkla değerlendiriyorlar. Dolayısıyla burası çeltik iler, e, önceden çeltiği meşhur terme pirinci mesela, termeden geldiniz. Aynı termenin e, verimliliği kadar çarşambada çeltik oluyordu. İşte bu girdilerden, e, hükümetin yanlış politikalarından tarım burada e, ikinci plana düştü. Şey de yok, fabrikada yok yani. Burada fındık fabrikaları falan var ama sanayi yani imal eden bir e, şey değil. Sadece kırıp içi satılıyor. E, çarşambamızda olması gereken salça fabrikası, yani ürünü değerlendirmek için e, destekler yok. E, arkadaşım işte başkanım anlattı. Şeker fabrikasıyla ilgili büyük sorunlarımız var. İktidarın yandaşlara peşkeş çektiği şeker fabrikasının büyük sorunları var. Şeker fabrikasının çarşambaya çok büyük girdileri vardı. Şu anda atıl durumda. Yani e, uğraşıyorlar işte arkadaşlarımız. Sendikalarla, şunlarla satış yapıldı daha önce, bozuldu. Sorunlarımız çok. Çarşambada çok sorunlar var.
Evet, evet başkan, ben pirinci sormak istiyorum. Buralarda e, termeyle aynı havza içerisinde.
E, şöyle baktığımız zaman da Karadeniz'e, İç Anadolu bölgesine Türkiye'yi besleyen iki tane ova dendiği zaman bizim okul yıllarımızda Çarşamba ve Bafra Ovası olarak anıyor, anılıyor idik. Ama maalesef geldiğimiz bugünlerde bunlardan hem Bafra hem de Çarşamba bu özelliğini kaybetmiş durumdadır. Bunun da çok büyük nedenleri var. Tabii ki A K P'nin uygulamış olduğu tarım politikasından tutun da, yani ben başka bir konuya daha değinmek istiyorum değerli arkadaşlar. Türkiye'yi, Karadeniz'i gezin, bu kadar alışveriş merkezinin bol açıldığı, bol olduğu, küçük esnafın bitirildiği bir ilçe daha göremezsiniz. Gün geçmiyor ki bir tane alışveriş merkezi açılsın. Burada küçük sanayi esnafımızdan tutun da çalışanlarına kadar herkes mağdur durumdadır. Herkes sıkıntılarla boğuşmaktadır. Herkesin sorun, esnafları da gezin. Mutlaka mutlaka bir taraflara borcu vardır. Ama halkımız iki bin iki yılından önceki durumları gördüğü için üçlü koalisyonu ve A K P'nin de yanlış politikalarından dolayı umut ediyorum ki yedi Haziran seçimlerinde gerçeği görecektir. Gerçek durması gereken yerde çiftçinin, esnafın, tarımın, üretenin nerede olması gerekirse, nerede durması gerekirse bunu en güzel şekilde yapacağına ben inanıyorum değerli kardeşim.
Bir, bir duyumlarımız vardı. Ee, çarşambada özellikle çarşamba halkında kredi kartı kullanma oranı çok yüksek, borçlanma oranı çok yüksek diye. Doğru mudur?
Kesinlikle sizlere katılmamak mümkün değil. Çok iyi hatırlıyoruz. Geldikleri zaman bu köprü başında, bu bahçelerde üniversite mezunu dört tane beş tane genç arkadaşımız bonus kart verelim, borç kart verelim, şu bankadan, bu bankadan diye herkes dolaşıp duruyordu. Ve geçim sıkıntısı içinde olan halkımız da maalesef bunlara sarıldı. Bir şekilde sarıldı. Gelirine bakmadan, harcamasını bilmeden kartlara sarıldı.
Ben Recep Keleş, eski ilçe başkanıyım.
Ee, sizin görüşlerinizi alalım çarşamba ile ilgili.
Vallahi Çarşamba'da yemyeşil bir alan, çok güzel bir yer. Ortada Yeşilırmak akıyor, pırıl pırıl.
Evet.
Su aktığı zaman çok iyi, su akmadığı zaman çöl gibi oluyor. Çarşamba çok güzel yer ama insanları mutsuz, insanlar işsiz. İşsizlik oranı çok Çarşamba'da. Çarşamba genelde tarıma dayalı bir ova olduğu için güzelliği yetmiyor. Tarımdan gelecek olan gelirle esnaflar, insanlar, yaşayanlar hep oradan geçiniyorlar. E, köylünün mahsulü para etmediği an ülke esnafta iyi değil demektir. E, köylünün mahsulü para etmiyor. Edince de bir don oluyor, bilmem ne oluyor falan. E, ilgisiz e, davranışın sonucunda bu don e, esnafı iki sene, üç sene, dört sene vuruyor. Yani geçimsizlik çok zor durumda oluyor. Şimdi şu anda Çarşamba işsizliğin en büyük nedenlerinden birisi de daha önce azot fabrikası, bakır fabrikası, şeker fabrikası vardı. İşçiler, işçilerin birçoğu istihdam ediliyordu. Ama şimdi işsizliği istihdam edecek hiçbir şey yok. Hiç hiç zerre kadar Köyler, bilhassa köylerdekiler olanlar kapatılıyor tabii.
Olanlar kapatılıyor.
Biraz da köylerdeki insanların çoğu göç ediyor Ankara'ya, İstanbul'a, Bursa'ya. Orada yaşıyorlar. Geçimini orada gidiyorlar. Sadece fındık zamanı geliyorlar. Fındık para etmişse kazanıyorlar, para etmemiş, etmemişse zarar ediyorlar.
Evet sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, benim yıllardır tanıdığım şair e, bir abim var burada. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Halk T V izleyicilerine kendinizi tanıtır mısınız?
Ben İbrahim Coşar, Çarşamba'nın özbez kendi çocuğuyum. Ee, emekli olduktan sonra şiirle ilgilenmeye başladım. Zaten şiir bizi Erdal'la birleştirdi yollarımızı ve hala da dostluğumuz devam ediyor.
Çarşamba ile ilgili bir şiir alabilir miyiz?
Çarşambalı akşamdan dalmışken uykusuna, gördüğü her rüyayı hayra mı yormak gerek? Bir sabah dur diyerek Yeşilırmak suyuna, şahlanan küheylana varıp gem vurmak gerek. Mısır ekmeği yoğurt, tadına bir bak hele. Dudu çıkıp dalında yemek bütün mesele. Büyüdükçe asabi olmuş bizim ergele, içindeki öfkeyi sevgiye sarmak gerek. Ayağında acıska, omzunda ceketiyle, külot pantolonu ve köşeli kasketiyle, yüreğine vurulmuş mertlik etiketiyle, külhani gençliğinin kalbini görmek gerek. Coşarı'ya sorarlar çarşambanın nesi var? Toprağında yetişen bin çeşit sebzesi var. Mısır unundan ekmek, nar gibi pidesi var. Yiğidi öldürsen de hakkını vermek gerek, diyor İbrahim Coşar. Ee, Çarşamba'da sanatçı ve sanatla ilgilenen çok insan var. Ama Samsun'da ve şey ilçelerinde olduğu gibi Çarşamba'da da maalesef sanata değer veren, sanatçıya değer veren hiç yönetimler yok.
Yönetimler yok.
En büyük eksikliğimiz o bizim.
Sadece Çarşamba'nın tarımla politik şey durumu yoktur. Türkiye genelinde tarımın zor durumda olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin ekonomisi tarıma bağlıdır. Benim bildiğim bu kadar.
Gürol Öktem, e, hepinize hoş geldiniz diyorum. Çarşamba'da A K P iktidara geldikten beri çiftçiler daha fakirleşiyor, zenginler daha zengin oluyor. Siz Haziran'da şeylerin, sebzelerin çıktığı zaman da gelseydiniz şu köprüde traktörleri görür, şeylerin ırmağa döküldüğünü görürdünüz. Niye dökülüyor? Para etmediği için.
Yani sebze para etmediği için e, nehre mi atıyor?
Evet. Yani bazıları çarşıya getirmeden tarlada sürüyorlar. Nakliyesi, mazotu kurtarmadığı için, işçi parasını kurtarmadığı için bazıları köyde yeri sürüyor. Yani çarşıya bile getirmeye gerek duymuyor. Çünkü A K P'nin çiftçi politikası on iki seneden beri çiftçileri hüsrana uğratmıştır.
Evet, eski bir siyasetçi olarak yedi Haziran seçimleri için kısaca ne söylemek istersiniz?
yedi Haziran seçimleri çok önemli. Ee, yani çok hayat mamat meselesi ülkemiz için. Çünkü e, hepimiz de biliyoruz ki bunları ayrı ayrı anlatmaya burada gerek yok. Siz de sürekli e, televizyonlarda sizin e, şeylerinizde, toplantılarınızda izliyoruz. Türkiye çok kötü bir durumda. Hırsızlık, arsızlık, yolsuzluk diz boyu. E, bir de ülkenin ülkenin liderinin e, amacı e, ülkemizi böldürmek. E, Haziran'daki seçimlerde yasayı değiştirecek çoğunluğa alırsa eğer Türkiye için çok kötü bir şey olacak.
Ben de yerel yöneticilere bir seslenmek istiyorum. Sayın Belediye Başkanımız bundan sekiz yıl önce belediye başkanı olduğunda yüzeysel anlamda halkımızın çarşamba güzel oldu, iyi oldu, oraya çiçek ektik, buraya böcek ektik anlamında bir şeyler yapmaya çalıştı. Ve halkımız da onun o referansına karşılık ikinci dönemde onu belediye başkanı yapmıştır. Ama gel gelelim dört yıldan sonra çarşambamıza yapılan sosyal anlamda halkımızın dikkatini çekecek, halkımızın gidip göreceği, gidip orada oturacağı veya halkımıza bir sosyal politika anlamında hiçbir şey yapmamıştır. Şu anda zaten biz köylerimizi anlattık. otuz Mart'tan sonra siz köyünüzde bir inşaat da yapsanız, Samsun'a da gitseniz sizin Çarşamba Belediyesi ile bir alakanız olmayacak. Onun için burada belediye başkanımızın hiçbir yetkisi olmadığını, hiçbir karar alma gücünün olmadığını, bütün her şeyin Samsun Büyükşehir'e bağlı olduğunu ve Çarşamba'nın da bu konuda çok daha gerilere gideceğini biz inanıyoruz. Bunu da halkımıza anlatıyoruz. Umut ediyorum halkımız bunu anlayacaktır. Ve ben yedi Haziran'da yapılacak olan seçimleri köprüye girmeden önce, tünele girmeden önce hepimiz için çok önemli olduğunu biliyorum değerli arkadaşlar. Belki de halkımız dört kişi, beş kişi buraya gelip de bir toplantı yapamayacak duruma geleceğiz.
Tünel, tünele girmeden son çıkışta yakalanalım diyoruz.
Son çıkış, son çıkış ve bu çıkışın adresi de, kurtuluşun adresi de Cumhuriyet Halk Partisi olduğuna canı gönülden inanıyorum.
Evet sevgili izleyiciler, e, bugün başlamış olduğumuz ve Samsun belgeselinin ikinci bölümünü burada sona erdi. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Evet.